Merhaba, Pınarın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere hem çok güzel hem çok kolay iki şişli bir örgü modeli anlatacağım. Modelimizin yapımı da çok kolay hem de çok gösterişli bir model. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğeni yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Modelimiz 4 ilmek ve katlarından artı 2 ilmekten oluşmakta. Ben şişime toplamda 18 ilmek aldım. Dilerseniz modelimize geçelim. Ben modelimizi lastik üzerine kurmuyorum ama siz istediğiniz lastik üzerine kurabilirsiniz. Modelimizin ön sırasında lastiği bitirdikten sonra arka sırasında modelimizi, yani bu ön sırada düz veya ters olarak ördüğümüz ilmekleri arka sırada terse çeviriyoruz. Yani ters olarak örüyoruz. Bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Şimdi modelimizi kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Kenar ilmeğimizden sonra bakın ipimizi ön tarafa alıyoruz. 1, 2, 3 ilmeği örmeden sağ şişimizi aldık. Bir düz ilmek ördük. Yine ip kendimizden tarafta 1, 2, 3 ilmeği örmeden sağ şişimizi aldık. Bir ilmeği düz olarak ördük. Bakın ip kendimizden tarafta 1, 2, 3 ilmeği örmeden sağ şişimizi aldık. İpi önden geçirdik. Bir düz ilmek ördük. 1, 2, 3 ilmeği örmeden sağ şişimizi aldık. Bir ilmek ördük. Kenar ilmeğimizi de düz olarak ördük. Bunları bol bol tutuyoruz böyle. Modelimizin arka sırasında ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Ters olarak örüyoruz yani. Bütün ilmeklerimiz arka sırada sıra sonuna kadar ters.
Modelimizin ön yüzündeyiz. Bu sırada kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Kenar ilmeğimizden sonra yine ipimizi ön tarafa alıyoruz. 1, 2, 3 ilmeği örmeden sağ şişimizi alıyoruz. Bir ilmeği düz olarak örüyoruz. 1, 2, 3 ilmeği örmeden sağ şişimizi aldık. Bir ilmeği düz olarak ördük. İlmek bizden tarafta. 1, 2, 3 ilmeği örmeden sağ şişimizi aldık. Bu ilmeğimizi düz olarak ördük. 1, 2, 3 ilmeği örmeden sağ şişimizi aldık. Bir düz ilmek ördük. Kenar ilmeğini de düz olarak ördük. Modelimizin arka sırasında ilmekleri hep ters olarak örüyoruz. Hep modelimiz bu sırada ters. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Kenar ilmeğinden sonra bir düz ilmek örüyoruz. Burada bu iki uzattığımız ilmeğin altından girip içinden alt tarafından bir buradaki ilmekle birlikte, pardon, bu ilmeğiyle bunları düz olarak örüyoruz. 1, 2, 3 ilmek düz örüyoruz. Yine bakın bu iki ilmeğin altından girip bu ilmeğimizle de çıkarıyoruz. Yine 1, 2, 3 ilmek düz örüyoruz. Yine bu iki ilmeğin altından girip bu ilmekle bir örüyoruz. Yine 1, 2, 3 ilmek düz, alttan girerek ilmeklerimizi örüyoruz. Bakın birinci modelimizi kurduk. Modelimizin arka sırasındayız. Arka sırasında ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz.
Ters olarak ördük. Şimdi modelimizi kaydırıyoruz. Kenar ilmeğinden sonra 1, kenar ilmeğinden sonra 1, 2 ilmek düz örüyoruz. İpimiz tekrar ön tarafta 1, 2, 3 ilmeği örmeden yine sağ şişimizi aldık. Bir ilmek düz ördük. Yine ipimiz bizden tarafta 1, 2, 3 ilmeği örmeden sağ şişimizi aldık. 1 düz ördük. 1, 2, 3. 1 düz ördük. Burada 1, 2 ilmek düz, kenar ilmeğimizi de düz olarak ördük. Modelimizin arka sırasındayız. Arka sırada bütün ilmeklerimiz ters. Modelimiz zaten düz ve ters ilmeklerden oluşmakta. Önde düz olarak örüyoruz. Arkada bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 2 düz ilmek ördüm. İpim benden tarafta 1, 2, 3 ilmeği örmeden yine sağ şişimi aldım. 1 düz ördüm. 1, 2, 3 ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. 1 ilmeği düz ördüm. 1, 2, 3 ilmeği düz ördüm. 1 ilmek örmeden aldım, pardon, 1 ilmek düz ördüm. 1, 2 ilmek düz, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Modelimizin arka sırasında bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Bakın burada 1, kenar ilmeğimizi örmeden aldık. 1, 2, 3 ilmek düz ördükten sonra kenar ilmeğimizden sonra yine bu iki alta girip buradan da bu ilmeğimize giriyoruz. Bunları düz olarak örüyoruz. 1, 2, 3 ilmek düz. Bakın burada da bu ilmeklerimize giriyoruz. Bunu da düz olarak örüyoruz. Yine 1, 2, 3 ilmek düz. Buradan alttan giriyoruz. Buradaki ilmeğimize içine girip Düz olarak ördük. 1, 2, 3, 4 ve kenar ilmeğimizde bir 5 ilmeği ördük. Modelimizde kurduk. Bundan sonra devam etmek isteyenler modelimize birinci sırasıyla aynı. Yani bir sıra kenar ilmeğini boşaldıktan sonra bu 3 ilmeği boşalıp bu ilmeği örüyoruz. Ben size modelimin biraz daha ilerlemiş halini göstereyim. Bakın bu da modelimizin ilerlemiş hali. Bu modelden çok güzel bebek yelekleri, bebek hırkaları, bebek battaniyeleri, anne yelekleri, anne ceketleri, süveterlerde, kazaklarda kullanabileceğiniz çok güzel bir örgü modeli. Modelimi beğendiyseniz beğeni yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ufacık da olsa bir yorum yaparsanız, kanalımı desteklerseniz çok sevinirim. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun. Bir diğer videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.